Metin girintisini ayarlamak için de bir özelliğimiz var. Text indent adında. Örneğin benim burada uzun uzun paragraflarım var ve şu girintiyi ayarlayarak başlangıçtaki mesafeyi belirleyebilirim. P dedim. Text indent işte on beş piksel dersem her paragrafım on beş piksel, ee, boşluktan sonra başlayacak. Genelde makale yazarken bu şekilde ya da kitaplarda da bu girintileri görürsünüz. Ama genelde ilkinde bu girinti oluyor. Eğer bu şekilde paragraf paragraf ayrılmamışsa, ama her paragrafta normal şartlarda bu girinti var. Aynı zamanda eksi olarak da belirleyebilirsiniz bunu. Yani eksi elli derseniz atıyorum, bu gitgide sol tarafa doğru görünmeyecek bir şekilde ayarlanır. Eksiği niye kullanıyoruz? Onu da size şöyle anlatabilirim. Bir tane A etiketi oluşturmayalım. Gerçi bu şu an öğrenmediğimiz bir şey blok seviyesinde olmadığı için, ama bir tane div etiketi oluşturalım buton adında. Buton diyelim. Şimdi bu buton divimi düzenleyeceğim. Genişlik mesela üç yüz piksel dedim. Yükseklik dedim işte elli piksel olsun. Bakalım. Bir arka plan rengi verelim buna. Lime diye. Tamam. Yazımızı ortalayalım. Artık bunların hepsini biliyoruz. Ve line height elli piksel diyerek de satırımızı ortalayalım bu şekilde. Süper. Ve gerçi line height niye veriyorum ki? Zaten şunu yapmak istiyorum ben. Text indent eksi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz piksel dediğim zaman butonun, yani divin kendisi burada ama içerisindeki yazı artık gözükmüyor. Bazı durumlarda bunu yapmak gerekiyor. Mesela slider'ların, işte geçen slider'ları bilirsiniz. Nokta nokta böyle şeyler olur. O noktalarda bir, iki, üç, dört diye yazar aslında ama text indent eksi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzla siz bunları kaldırabilirsiniz. Bunlar şöyle aslında yazmaya da bilir diyebilirsiniz. Mesela ben koymam bir, iki, üç, dördü diyebilirsiniz ama bir eklenti kullanırsınız, bir şey olur. O eklentinin kendisi bunu eğer yazdırıyorsa otomatik olarak, işte siz de artık o yazıları nasıl kaybedeceğinizi biliyorsunuz.